Ameliyathaneye girdi, ameliyata alınmak üzereydi ki hastaneden kovuldu. Ambulans gelmedi, sokak ortasında hasta yatağı ve ameliyat kıyafetiyle kaldı. Çaresizlikten dakikalarca acı çekti, feryat etti. Skandallar zincirinin adresi Adana'ydı. Sağlık Bakanlığı'ndan olayla ilgili jet açıklama geldi.
Ameliyat elbisesiyle ameliyatın içinden geri çıkardı dedi, ben etmiyorum ameliyat. Yolun ortasında ne haldeyim?
Üç çocuk annesi genç kadın böyle feryat etti. Üzerinde ameliyathane kıyafetleri, hasta yatağında, sokak ortasında. Eşi çaresiz, kameralardan medet umuyor.
Kovuldum resmen, perişan halde, bak hastam ölüyor lütfen. Lütfen yani yardımcı olun lütfen, sağlıkla ilgili.
Görüntüler Adana'dan. 28 yaşındaki Cariye Mercan şiddetli karın ağrısıyla uyandı.
Yani lütfen bak. Başka hastaneye götürüyoruz.
Acil olarak devlet hastanesine kaldırıldı. Apandisit teşhisi konuldu. Ameliyathaneye alındı. İşte ne olduysa da o sırada oldu.
Hastaneden resmen kovuldum. Sadece yüksek sesle konuşmuşum diye. Defalarca özür diledim.
Çaresiz eş defalarca özür diledi. Ancak hastaneden kovulmalarını engelleyemedi.
Öğlenden beri ameliyatı bekliyoruz. Acildir, apantez dedi, patladı patlayacak dedi. Lütfen sahip çıkın dedim. Dedi ki sen yüksek sesle konuşmuşsun, senin özrün de geçerli değil, sen de geçerli değilsin, ne halin varsa gör dedi.
Dakikalar geçiyor, genç kadının ağrıları artıyordu. Ambulans gelmedi. İlyas Mercan zamanla yarıştı.
Başka hastaneden buraya sedyeyle getiriyoruz.
Ben burayı aradım, kimse ambulans göndermedi. İki adımlık yer, ambulans gelmedi oraya.
Ben sedyeyle hastamı başka hastaneye taşıyorum.
500 metre mesafedeki başka bir hastaneye gittiler. Yanlış teşhis de orada tespit edildi. Genç kadının ağrılarının nedeni apandisit değil, kisti. Çiftin iddiaları üzerine soruşturma başlatıldı. Konu Sağlık Bakanı Müezzinoğlu'nun da gündemindeydi.
Hasta yakını sabah geldim, saat 4 oldu, hala niye ameliyata alınmadı diyorsa orada onun bilgisi bunu karar vermeye yetmez. Tetkikleri var, konsültasyonu var, tetkik sonucu değerlendirmeleri var, ameliyathanelerin bir planlaması var. Bunların hepsinin kararını hasta ve hasta yakını verirse bu olmaz. O nedenle herkes durması gereken yeri bilecek.
Beyoğlu'nda otel ücreti tartışması.